Evet, herkese merhaba. Bugün Günay Yayınları on beşinci denemeyi çözüyoruz. İlk soruyla başlayalım. Şimdi ilk sorumuzda yıldız artı on sekiz eşittir yirmi. Buradan yıldızı bulabilmek için yirmiden on sekizi çıkartıyorum. iki. Yıldız değerimiz ikiye eşitmiş. iki eksi yan yana gelince artı oluşturuyor diye söylemiştim. Dolayısıyla bu artıları yazdım. Kare değerimi bulmak için kırk eşit kırkı yazdım. Artı alt diğer tarafa eksi alt diye gitti. kırktan altıyı çıkardım. otuz dört. Karemiz otuz dörtmüş. Buradan yıldız yerine iki yazdım. Yuvarlağım bu durumda üç olmuş oluyor. Bunu bulmak için altıyı ikiye bölerek de aslında direkt cevabı da bulmuş oluruz. Bana yuvarlağım ve karemin toplamını soruyor. Toplarsam bunun sonucundan cevap otuz yedi gelmiş oluyor. Aşağıda bir markette satılan peynir ve zeytinin kilogram fiyatları T L cinsinden verilmiştir. Bu markette peynir ve zeytinin kilogram fiyatları eşit olduğuna göre bir kilogram peynir kaç T L'dir diyor. İlk olarak biz x değerini bulmalıyız ve eşit olduğundan kaynaklı olarak verilen cebirsel ifadeleri birbirine eşitliyorum. üç x'i bu tarafa artı onu buraya aldım. dört x aynen kaldı. Eksi üç x eşittir kırk beş eksi on olmuş oluyor. Buradan bir x eşittir otuz beş. bir x diye bir şey yoktur. Bunu biz direkt x eşittir otuz beş yazarız. Bize soruda peyniri sormuş. Peynirinki dört x artı on. Yani x yerine peyniri yaz diyor. Burada dört ile x arasında çarpım durumu olduğunu bildiğim için dört çarpı otuz beş artı on yazıyorum. İlk önce çarpma işlemi yaparım işlem önceliği gereği. Çarpma işleminden yüz kırk artı on daha cevap yüz elli T L çıkmış olur. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda dört farklı problem ve bir çözüm verilmiş. Bu problemlerden ha, kaç tanesi çözüme ait olabilir diyor. Tek tek gideceğiz burada. Hangi sayının iki katının dört fazlası? Sayımı bilmiyorum. X diyorum. iki katının dört fazlası o sayının üç katının altı eksiğine eşittir. Herkes büyük ihtimalle bunu yazdı. Burada e, düşünmem gerekenlerden bir tanesi iki x artı dört kısmında değil de diğer tarafta benim çözümümden farklı bir çözüm var. Farklı bir şey olabiliyor mu diye bakmam gerekiyor. Burada her iki tarafı üç parantezine ortak paranteze aldığımda burada x kalır.
Burada iki kalmış olur. Dolayısıyla çözümüme benzetmiş ol-, oluyor muyum? Evet. Dolayısıyla problem bir vardır diyorum. Daha sonra bir sınıftaki öğrenciler sıralara ikişer ikişer oturduğunda dört öğrenci ayakta kalıyor. Üçer üçer oturduğunda iki sıra boş kalıyordu. Bu sınıfta kaç sıra vardır? Sıra sayısına x diyordum. İkişerli oturduğunda iki çarpı x dört öğrenci ayakta kaldığı için artı dört. Üçer üçer oturduğunda iki sıra boş kalıyor. Dolayısıyla normalde x tane sıram vardı. iki sırayı hiç kullanmadığım için x eksi iki diyorum. Ve bunlara üçerli oturtmuşum dediğim için çarpı üç diyorum. Dolayısıyla benim problem ikim çözümüme benziyor mu? Evet, bunu da almış oluyorum. Burada şunu da yapabilirsiniz. iki çarpı x artı dört eşittir x eksi iki çarpı üç. Bu da ikisi de aynı anlama gelir. Daha sonra problem üç ile devam ediyorum. Selim evinin merdivenlerini ikişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyor. Yine basamak sayısına x diyorum. Basamak sayısı x ise ikişer ikişer çıktığında dört adım fazla attığına göre artı dört çıkar ama üçer üçer iniyormuş. Dolayısıyla üç x yapıyor. Ama burada benim çözüme benzemediği için problem üç yoktur diyorum. Ahmet'in yaşının iki katının, problem dörtteyim. Ahmet'in yaşının iki katının dört fazlası kardeşinin yaşının üç katına eşittir. Ahmet kardeşinden iki yaş büyük olduğuna göre kaç yaşındadır? Burada x dediğim şey Ahmet'in yaşı olacak. Ahmet'in yaşının iki katının dört fazlası kardeşinin yaşının üç katına eşittir. Bunu yazdınız. Ahmet kardeşinden iki yaş büyük olduğuna göre burada şunu yapmam gerekiyor. Hemen siliyorum ve şunu söylüyorum. Normalde Ahmet kardeşinden iki yaş büyükse kardeşi o zaman Ahmet'ten iki yaş küçüktür. Dolayısıyla x eksi iki olmuş olur. Şimdi denklemi tekrardan yazıyorum. Ahmet'in yaşının iki katının dört fazlası kardeşinin yaşının üç katına eşit. Kardeşinin yaşı x eksi iki idi. Bunun üç katına eşittir dediği için çarpı üç. Dolayısıyla problem dört de denklemime uyuyor. Kaç tanesine ait olabilir diyorum? üç tanesine ait olabilir şeklinde. Diğer soruyla devam ediyoruz. Dördüncü sorudayız. Dördüncü soruda verilen eşitliklere göre M ve N'yi bulunuz diyor. Burada iki farklı şekilde çözebiliriz bunu. İlk olarak üçü içeriye dağıtmayı yöntemini gösteriyorum. üç içeri dağıttığımda üç çarpı M, ama biz buna üç M yazabiliriz. Sonra üç ile biri çarpıyorum. üç çarpı birden artı üç eşittir on sekiz. Buradan artı üçü diğer tarafa attım. üç M eşittir on sekiz eksi üç. üç M eşittir on beş. Her iki tarafı üçe böldüm.
Dolayısıyla m değerim on beşi üçe böldüm, beşe eşittir. Peki nasıl başka çözebilirim bu m değerini? Şöyle çözebilirim. Tekrardan yazıyorum. Burada parantez içindeki sayıyı şöyle düşüneceğim. Bir kalıp gibi. üç ile bir şey çarpmışım, on sekiz bulmuşum. Burada bunu bulabilmek için her iki tarafı üçe bölüyorum. Dolayısıyla çap bunlar gider. Yukarıda m artı bir kaldı. on sekizi üçe bölünce altı. Artı biri diğer tarafa gönderdim. altı eksi bir. Dolayısıyla m değeri beşe eşit oldu. Bu da çözüm yöntemlerinden bir tanesi. Geldim n değerini bulmak için ikiyi içeri dağıtıyorum. Burada başka bir alternatif göremiyorum. ikiyi dağıttım. iki çarpı iki n'den dört n. iki çarpı eksi üçten eksi altı eşittir n artı üç. Buradan n'yi bu tarafa, eksi altıyı bu tarafa aldım. dört n eksi n eşittir. Artı üç vardı. Eksi altı diğer tarafa artı altı diye gitti. dört n, n'nin önünde aslında görünmese de bir olduğunu biliyorum. Buradan üç n eşittir artı dokuz. N'yi bulamak, bulabilmek için her iki tarafı üçe böldüm. N buradan artı üç buldum. M artı n'yi soruyor. M artı n'de M değerim beşe, N değerim üçe eşittir. Dolayısıyla cevap sekiz olmuş oluyor. Geldim beşinci soruyla devam ediyorum. Sorumda eşkenar üçgenin kenar uzunluklarından ikisi verilmiştir diyor. Buna göre A B C üçgeninin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Eşkenar üçgenin, soruda bana eşkenar üçgenden bahsetmiş. Eşkenar üçgenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. O zaman A B uzunluğu eşittir B C uzunluğuna. Dolayısıyla beş x eksi altı eşittir yedi çarpı x eksi dörde diyeceğim. Buradan yediyi içeri dağıtıyorum. yedi x dağıttım. Eksi yirmi sekiz eşittir beş x eksi altı diyorum. Küçük büyüğün yanına gittiği için beş x'i buraya aldım. Eksi yirmi sekizi buraya aldım. Artı yirmi sekiz olur. Eksi altı vardı. yedi x oradaydı. beş x diğer tarafa eksi beş x olarak gitti. yirmi sekizden altıyı çıkardım. yirmi iki. yediden, yedi x'ten beş x çıkardım. iki x. X'i bulabilmek için her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir on bir çıktı.
Soruda bana bu, bu A B C üçgeninin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir diyor. X yerine burada da olabilir, burada da olabilir. Herhangi birinde değer koyduğunuzda hiçbir şey değişmez. Ben bunu da koymayı tercih ediyorum. X yerine on bir koyuyorum. Burada beş çarpı on bir eksi altıdır bu. beş ile on bir çarptım elli beş. altıdan çıkardım. Cevap kırk dokuz olmuş oluyor. Diğer soruyla devam ediyorum. Uzun kenarın uzunluğu kısa kenarın uzunluğunun iki katı olan dikdörtgen şeklinde on iki özdeş yapboz, on iki özdeş yapboz parçası verilmiş. Bu yapboz parçaları birleştirilerek dikdörtgen şeklinde bir tablo oluşturuluyor diyor. Bu tablonun çevre uzunluğu yüz doksan sekiz santim olduğuna göre x kaçtır? Bana soruda bu yapboz parçalarından bir tanesinin kısa kenarının iki x artı üç olduğunu söylemiş. Özdeş olduklarına göre tüm yapboz parçalarında kısa kenarlar iki x artı üç. Mesela hemen soruda şuranın iki x artı üçe eşit olduğunu, aynı şekilde buranın iki x artı üçe eşit olduğunu, aynı şekilde buranın da. Bunları komple toplarsam bu dikdörtgen şeklindeki tabloda bu üçünü topladığım zaman dikdörtgen şeklindeki tablonun kısa kenarını bulmuş olurum. İlk önce x'leri topluyorum. iki x, iki x daha, iki x, iki x daha, dört x, iki x daha, altı x, üç, üç daha, altı, üç daha, dokuz. Kısa kenarlar birbirine eşit olduğuna göre burası da altı x artı dokuz olmuş oluyor. Sonra bana bir bilgi daha vermiş. Bu bilgide diyor ki uzun kenarı ise kısa kenarının iki katıdır diyor. Kısa kenarım iki x artı üç ise iki katını almak demek bunu iki ile çarpmak demek. Çarpıyorum uzun kenarını bulmak için. ikiyi içeri dağıttım dört x, ikiyi içeri dağıttım altı artı. Bunlar her bir yapboz parçanın uzun kenarı olmuş oluyor. Tablo üzerindeki doldurduğum zaman şöyle her yerin uzun kenara ait olduğunu biliyorum. Şöyle komplesini hesaplamak için bu dördünü toplamam lazım. Kısa yoldan tek tek de toplayabilirim, dörtle de çarpabilirim. Tamamen sizin tercihiniz. dört x, dört x, sekiz x, on iki, on altı x ya da dediğim gibi dört ile çarpabilirsiniz. altı kere dörtten yirmi dört. Sonra buranın da aynı şekilde on altı x artı yirmi dört olduğunu biliyorum. Bana soruda tablonun çevre uzunluğunun yüz doksan sekiz olduğunu söylemiş. Tablonun çevre uzunluğunu ben iki tane kısa kenarın toplamı iki çarpı altı x artı dokuz artı iki tane uzun kenarın toplamı yani on altı x artı yirmi dört eşittir yüz doksan sekiz. Denklemim bu. Bu denklemden yola çıkarak şimdi sorumu çözeceğim. ikiyi dağıtıyorum. on iki x artı on sekiz Artı ikiyi de attım. otuz iki x artı kırk sekiz eşittir yüz doksan sekiz. Buradan şu ikisini toplarsam x'ler aynı değişken, benzer terimleri topluyorum. kırk dört x artı on sekiz ile kırk sekizi topladığım zaman altmış altı yapar. Eşittir yüz doksan sekiz diyorum. altmış altı diğer tarafa eksi altmış altı diye gitti. Çıkartma işlemi yapıyorum. yüz otuz iki. Burada x'i bulabilmek için her iki tarafı kırk dörde böldüm. X buradan üç yapmış oldu. Bana soruda x'i sorduğu için cevap üç. Burada başka şu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi çevre uzunluğu iki tane kısa iki tane uzunun toplamı ya. Ben yüz doksan sekizi ikiye bölersem ortaya doksan altı çıkar. doksan altı için de şöyle yapabilirdim. Bir kısa bir uzun kenarın toplamı da doksan altıya eşittir gibi bir ifade kullanabilirdim. Diğer soruyla devam ediyoruz. A B C D harfleriyle isimlendirilmiş denklemlerden hangisini sağlayan x değerleri birbirinden farklıdır diyor. Bunun için bütün e, şeyi çözmemiz gerekiyor, denklemleri. ikiyi dağıtıyorum içeriye. iki x artı dört eşittir x artı on altı olmuş oluyor. X'i bu tarafa artı dördü bu tarafa attım. Buradan iki x eksi x eşittir on altı eksi dört olur. Buradan x, bir x ama biz x yazıyorduk. on altıdan dört çıktı. on iki. X değerim A için on ikiymiş diyorum. Şimdi diğerlerini bulacağım. B değerim için iki x artı iki eşittir x artı on dört. Aynen yazdım. Şunu buraya, bunu buraya aldım. iki x eksi x eşittir on dört eksi iki. bir x yazmıyorum, x yazıyorum. Buradan x eşittir on iki. İkisi için de aynı değer çıktı. C sorusundayım. X eşittir eksi x artı on iki. Eksi x'i diğer tarafa artı x olarak aldım. Artı iki tane x demek bu. Eşittir on iki. X'i bulabilmek için her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir altı. Burada farklı bir değer çıktı. Sorunun aslında cevabı direkt C şıkkıdır. Ama diğer çözümü göstermek için devam ediyorum. D şıkkını da şurada çözüyorum. X eksi on dört eşittir eksi x artı on. Buradan x'i buraya, bunu buraya aldım. X artı x eşittir. Artı on vardı. Yanına artı dört. Artı on dört geldi. iki tane x eşittir yirmi dört. Her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir on iki çıkmış oldu. Cevabı doğrulamış olduk.
sekizinci soruyla devam ediyoruz. Şimdi geldim. Verilen denklemi sağlayan x değerinin bir doğal sayı olduğuna göre k kaçtır diye soruyor. Şimdi bu k aşağıdakilerden hangisi olamaz diye soruyor. Bu soruda e, şıkları deneyebilirim. Burada mesela dördü dağıtıyorum. dört x artı sekiz eşittir x artı k. K yerine bir sayı geleceğini tahmin ediyorum. Dolayısıyla x'i buraya atıp artı sekizi buraya göndermek istiyorum. dört x eksi x eşittir k orada artı k olarak hatta artı sekiz diğer tarafa eksi sekiz olarak gitti. K'nın sayı olduğunu anladığım için bu işlemi yapıyorum. Buradan dört x'ten bir x çıktı. üç x. üç x eşittir k eksi sekizmiş. Şimdi burada x'in değerinin doğal sayı olabilmesi için dediğine göre x'i yalnız bırakıyorum. X dediğim şey k eksi sekiz bölü üç olmuş oluyor. Burada k yerine öyle bir sayı vermeliyim ki sekizden çıkardığım zaman üç, üçe tam bölünebilmeli ki x bir doğal sayı olsun. Mesela şıklardan gidersem k yerine sekiz koyarsam k'yı sekiz deniyorum. sekiz eksi sekiz bölü üç dolayısıyla sıfır bölü üç yapar. O da sıfıra eşittir ve sıfır bir doğal sayıdır. Bu ifade doğrudur. onla devam ediyorum. on eksi sekiz bölü üç yapar. iki bölü üç yapar. Bu bir doğal sayı değildir. Olamazı buldum. Yine diğerlerini kontrol etmek için k yerine on bir yazdım. on bir eksi sekiz eşittir bölü üç. üç bölü üç o da eşittir bir. bir bir doğal sayı olduğu için doğrudur. K yerine on dört yazdım. on dört eksi sekiz bölü üç. Buradan altı bölü üç. Sadeleştirdim. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki. iki bölü birden iki. Burada bir doğal sayıdır. Cevabımı doğrulamış oldum. Direkt şıklardan e, cevapları da yazaraktan bulabilirdiniz ama şu denklemi kesinlikle çözmek zorunda kalırdınız. Devam edelim. Aşağıda dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin kısa kenar uzunluğu metre cinsinden cebirsel olarak verilmiş. Uzun kenar uzun, uzun kenarı kısa kenarının iki katından bir metre kısa. Şimdi bu bilgiyi kullanacağım. Kısa kenarım x artı üçtü. Sırayla ve tek tek gitmem lazım. İlk önce iki katını al diyor. Alıyorum iki katını. İki katından bir metre kısa, yani bir eksiktir dediği için şöyle yazıyorum. Hemen düzenliyorum. ikiyi daha atıyorum burada. iki x artı altı eksi bir yapar. iki x artı beş. Uzun kenarımızın değerini bulduk.
Soruyu okumaya devam ettiğimde bu bahçenin etrafına tek sıra tel çeken Kayra toplam yetmiş altı metre tel kullanıyormuş. Bahçenin etrafına tel çekmek demek aslında çevresini, çevresinin yetmiş altı metreye eşit olduğunu söylüyor bize. Çevresinde de iki tane kısa kenarı, iki tane kısa kenar ve iki tane uzun kenarı toplamıdır. iki çarpı x artı üç artı iki çarpı iki x artı beş. Uzun kenar iki x artı beş bulmuştum. Bunun yetmiş altıya eşit olduğunu gördüm. ikiyi dağıtıyorum. iki x artı altı artı ikiyi dağıtıyorum. dört x artı on eşittir yetmiş altı. Şu ikisini topladım. altı x. Şunların ikisini topladım. on altı eşittir yetmiş altı. Artı on altı diğer tarafa. Eksi on altı diye gitti. altı x eşittir altmış. Her iki tarafı altıya böldüm. X eşittir on bulmuş oldum. Bana soruda bu bahçenin alanını sorduğu için kenar uzunluklarını bulmam gerekiyor. X yerine on yazdığımda on artı üçten kısa kenar on üçe, uzun kenarım iki x artı beşti. X yerine on yazıyorum. iki çarpı on artı üçten yirmi artı üçten cevabım yirmi üç oluyor. Alan için kısa kenarla uzun kenar çarpmam gerekirdi. yirmi üç ile on üçü çarpıyorum. Hemen şurada çarpma işlemi yaptım. iki yüz doksan dokuz geliyor. Bir yerde hata yapmışım uzun kenar hesaplamasında. Burada x yerine tekrardan on koyduğumda iki çarpı on artı beşten kısa kenar yirmi beşe eşit oluyor. Dolayısıyla aslında kısa kenar, şey, uzun kenarım yirmi beş, kısa kenarım on üç. Şimdi tekrardan çarpıyorum. yirmi beş ile on üçü çarptım. beş kere üç on beş, elde var bir, altı, yedi, beş, iki topladım. Buradan cevap üç yüz yirmi beş çıkmış oldu. İşlem hatası olabiliyor bazen. Devam ediyoruz. onuncu sorudayız. Geldik, bu tarz sorular çok güzel sorulardan bir tanesi. Sanki kendiniz çözüyormuş gibi düşünerekten adım adım bakmanız gerekiyor. İlk olarak diyor ki hangi sayının dört eksiğinin üç katı?
Hangi sayının dört eksinin üç katı böyle mi yazılıyor? Evet. Sonra aynı sayının beş katının beş katının iki fazlasına eşittir. Birinci adım tamamen doğru. Sonra burada siz ne işlem yaparsınız? Onu düşünmeniz lazım. üçü içeriye dağıtırsınız. üçü içeriye dağıttığınızda üç x eksi on iki eşittir beş x artı iki olması gerekiyordu. Ama burada şu ifadeden dolayı yanlış olduğu için ilk kez ikinci adımda hata yapmıştır diyoruz. Sanki kendiniz çözüyormuş gibi düşünmeniz lazım.